Evet, sürücü belgemizi başarılı bir şekilde taradık. Kredi kartı ekstremizi başarılı bir şekilde İngilizceye çevirdik ve bunları P D F dosyası haline getirdik. Öncelikle sürücü belgesinden başlıyorum. Upload butonuna tıklıyorum. Tıklayınca bize kimi talimatlar veriyor. Burada bizden JPEG dosyasının da kabul edildiğini söylüyor. Fakat biz P D F dosyasını öneriyoruz. Continue butonuna tıklayarak devam ediyorum. Tıkladıktan sonra açılan sayfada daha önce kaydettiğim ehliyetimin P D F'ini upload ediyorum. Aşağıya geçiyorum. Aşağıda da buradan kredi kartı statement'ı seçiyorum ve yine Upload Edition butonuna tıklıyorum. Yine kimi talimatları aldık. Biz yine P D F olarak upload edeceğiz. Continue butonuna tıklıyorum. Daha önce hazırladığım kredi kartı ekstresini seçiyorum ve devam ediyorum. Belgelerimizi upload ettik. Submit butonuna tıklayarak bu adımı sonlandırıyoruz. Amazon bize teşekkür ederken paylaşmış olduğumuz bilgileri işliyor ve bu işleme süreci altmış saniyeye kadar sürebilir. Ve işleme süreci tamamlandı. Amazon iki iş günü içerisinde bizimle iletişime geçecek. İşte bu kadar basit arkadaşlar Amazon'da hesap açmak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.